Tamam.
Mutfaktan mı geliyorsunuz Feridun Bey o taraftan?
Vallahi inşallah mutfaktan değil de bugün mutfağa gitsek fena olmayacak hani hocam. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Topkapı Sarayı'nı gezeceğiz bugün de.
Tabii sarayı gezeceğiz. Ben böyle bacaların oradan geldiğinizi görünce dedim acaba buluşmadan önce bir mutfağa doğru uğrayıp oradan mı geldi Feridun Bey diye.
Vallahi Topkapı Sarayı'nın gezecek o kadar çok yeri var ki işte. Gez gez bitmiyor hocam. Evet, yani Topkapı Sarayı içerisinde ecdadın mimariye yansıyan inanç boyutunda baktığınız zaman o kadar çok malzemesi var ki her karede, her köşede bunu görebilmek mümkün. Neyi yaptık da Topkapı Sarayı'na geldik açıkçası Talha Bey yani.
Evet, kesinlikle öyle. Her adımda, her detayda ecdadı görmek, onları biraz daha iyi soluklamak, daha iyi tanımak, insanın geçmişe olan bağlılığını arttırıp köklerini sağlamlaştırıyor adeta. Ki bugün Topkapı Sarayı'nda ben size açıkçası çok heyecanlandığım bir mevzuyu göstermek istiyorum. Hatırlarsanız daha önce sizlerle beraber Mukaddes Emanet Dairesi'ne girip gezdik, dolaştık.
Hırkayı Saadet Odası'nı gezdik.
Evet ve hatta Hırkayı Saadet Dairesi'nin kapısının önünde bir yükselti görmüştük.
Evet.
Bu yükselti her ölen Osmanlı Padişahı'nın evet ve Hırkayı Saadet Dairesi'nin o herkesin girip çıktığı kapının önünde duruyor ve padişah girer çıkarken bunu görüyordu.
Kefenlendiği yer.
Şimdi bugünkü konumuza gelecek olursak Hırkayı Saadet Dairesi'nin sadece bir tane giriş çıkış kapısı yok. İki tane kapısı var ki şu an bizim arkamızda bulunduğumuz yer Hırkayı Saadet Dairesi. Hatta şu pencereden içeriye bakıldığında has oda ve Efendimizin mübarek Hırkayı Saadetlerinin olduğu sandukayı az önce beraber seyrettik seninle. Topkapı Sarayı'nda Hırkayı Saadet Dairesi'nin iki tane kapısı var. Birinci kapının önünde malum o yükselti var. Her girip çıkışta ibret alıp bunu görüyorlar. Ve Hırkayı Saadet Dairesi'nin ikinci bir kapısı da var ki o da burada. Padişah zaman zaman da burayı kullanıyor. Ve buradan her giriş çıkışta bu kez bu çeşmeyi görüyor. Yani açıkçası Feridun'cum bugün sana anlatmak istediğim yer bu çeşme.
Yani zaten bir önceki sohbetimizde o birinci kapısı önündeki o yükseltiyi, yani her ölen padişahın kefenlendiği o yükseltinin haricinde diğer kapının orada da enteresan bir şey göstereceğim ve anlatacağım demiştin. Ben açıkçası bekliyordum. Bu mudur o ilginç şey abi?
Evet.
Nedir?
Bu hayat ve ölüm çeşmesidir. Bu tefekkür çeşmesidir. Önce bunun normal görünen manasını söyleyeyim. Eğer bugün yolumuz Konya'ya düşerse, Kayseri'ye ya da Mardin'e düşerse orada bir sürü Selçuklu ve Osmanlı medresesi göreceğiz. Ve oralarda da aynı çeşmeden vardır. Peki özelliği nedir? Yani normal oluk görüyoruz. Akıyor ve gidiyor gibi. Normalde olması gereken çeşmenin oluğundan su yalağına akacak. Yalaktaki giderden toprağa karışıp gidecek. Evet. Ama burada hadise böyle değil.
Su oluktan yalağa akıyor. Yalaktaki su herhangi bir giderle toprağa karışmıyor. Buradan yeniden çıkıyor. Ve buradan bu şekilde incecik bir yola aka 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 havuza boşalıyor. Yani bu çeşme temizlik amacıyla kullanılmıyor. Evet. Öyle olsaydı burada pislenen bir su havuza akacak, orada pis bir görünüm meydana gelecek. Bu incecik bir yolla bu da akarken bütün Selçuklu ve Osmanlı medreselerinde de vardır. Bizlere şunu öğütlüyor. Bir insanın hayatı bir suyun bir oluktan akması gibi kısa ve hızlı akar, geçer ve biter. İnsanoğlu ruhlar aleminden anne karnına düşer, oradan dünyaya gelir ve hızla geçen bir hayat bir süre sonra nihayete erer. Evet. Düşünsene, en yaşlı insanlara bugün sorsak 70 yıl, 80 yıl nasıl geçti amcacığım desek, vallahi evladım bir su gibi aktı geçti diyeceklerdir. Ve insanlar vefat ettiklerinde bir suyun o havuzda toplanması gibi yeniden bir araya gelecekler.
Yani özel bir şeyi mi vardı? Bunun özel bir nedir yani? Su akıyor, çok derin bir mana içeriyor ama bunun haricinde bir görev ifa ediyor muydu bu su?
Evet. Evet, bunun haricinde asıl önemli bir vazifesi ise her ölen Osmanlı padişahının vücudunun burada gaslediliyor olmasıydı. Yani buraya her padişah öldüğünde bir tahta üzerine yatırılıyor ve vücutları burada yıkanıyordu. Hatta o yükseltinin anlatımı sırasında kısaca bahsetmiştim. Dönemin tarihçilerinden Ahmet Refik 2. Abdülhamit Han'ın cenaze törenine bizzat katılmış. Evet. O da anlatıyor. Padişah Beylerbeyi Sarayı'na vefat ettiğinde önce buraya getiriliyor. Vücudu burada gaslediliyor. Ondan sonra o yükseltinin üzerine yatırılıp kefenleniyor.
Yani iki kapısı var. Kapının bir tanesinde, saltanat kapısının bir tanesinde gaslediliyor, diğerinde kefenleniyor.
Evet. Ve padişah hangi kapıdan çıkarsa çıksın bu manzaralardan birini görüp unutma. Bugün dünyayı yönetiyorsun. Ama yarın bir gün sen de ölecek, üryan bir şekilde buraya yatırılacak ve kefenlenerek ya da gasledilerek buradan ayrılacaksın diyor. Ki bu mantık bana açıkçası ecdadı hatırlatıyor. Daha da eski. Bir Tarık bin Ziyad'ın İspanya'yı fethinde altınların üzerine çıkıp unutma ey Tarık, bugün muzaffer bir kumandansın, dün bir köleydin ama unutma yarın öleceksen de Allah'a hesap vereceksin diyordu. Ve ecdat da hep bu anlayışı hayatta tuttukları müddetçe muzaffer olmuşlar, başarılı olmuşlar. Ama bunu unutunca da yıkılmışlar, darmadağın olmuşlar.
Tabii burada ders, çok ciddi bir ders var. Yani birincisi dediğiniz gibi ömür bir su gibi akıp geçip gidiyor. Geçen gün Hüseyin Hocam'la da öyle konuştuk. Dün geldi geçti. Yarın var mı yok mu belli değil, bilmiyoruz. Anı iyi yaşamak lazım. O an su gibi akıp gelip gidiyor. Eğer anı iyi yaşarsanız Allah size inşallah ahirette cenneti nasip eder. Allah bizleri o su gibi akan giden zamanı iyi yaşamayı, hakkıyla yaşamayı ve hesabını verebileceğimiz bir şekilde yaşamayı nasip etsin ki ecdat bunu en azından ibret olsun diye bir kapısına kefenlendiği bir mekanı, bir kapısına da gasledildiği bir mekanı koymuş, yerleştirmiş. Çok önemli. Allah bizlere de nasip etsin inşallah. Ne güzel bir şey öğrendik. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.